Son, where'd you find this?
Herkese arkadaşlar, HawkinGames'e hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün özellikle eee, çok sevdiğim bir oyun olan Rocket League oynayacağız arkadaşlar. Bugün yanımda eee, Mert var. Mert hoş geldin diyeceğim ama şu an Mert müsait bir yerde olmadığı için mikrofonu kapalı. Ondan dolayı eee, mikrofonu kapalı bir şekilde oynayacak. Eee, hadi başlayalım. Şimdi hemen bir maç bul diyelim. Rekabetçi çiftler iki versus iki ara diyelim. Evet, araştırılıyor şu an. Bekleyelim. Oo, bak bak bak. Mert Tokyo aracını çekti valla. Hadi bakalım, buldum maçımızı. Güzel map. Bak hoşuma gitti map. Map hoşuma gitti. En sevdiğim map. Da şimdi de eleman gelmeyecek. Ciddi misin ya? Eleman düştü, eminim düştü. Aa, katıldı lan. Ana. <laughs> Güzel, ana fake yedim. Çok fena fake yedim. Of, elemana. Ne yapıyor? Manyak mıdır nedir ya? Of lan, bana vurup duruyorsun bak, delirtme beni. Arkadaşlar video Mert'i azarlamakla geçer. Özür dilerim. Şimdiden poşetlik yapabiliyor kendisi. Evet bak görüyorsunuz. Vurmayıp geldi yani. Dur dur dur. Aha. Of. Of. Vuramadım. Vallahi şu an poşetlikler. Oba! Let vuruşu. Hop! Of, vurdum. Geç yere. Ya tam tamam. Of. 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 <laughs> Ulan Bloody. Bana goller atıyor yine. Yoksa Bloody böyle goller imkansız. Videonun şansını artık. Ulan vursana işte sola sağa dönüp. Adam. Ben olsaydım orada asmıştım golü. Hop. Vur o topa. Hadi lan biraz daha sert ya. Biraz daha sert. Aha. Ulan drop yedim. Ulan valla üstüne çıktım. Çık üstümden. Aha, eleman vuramadı. Helal.
Gir be gir. Aha. Oo abi gol oldu sandım. Artık gir yani, gir. Gir. Gir yani. Ah. Az önce niye dalmadın, şimdi dalıyor ya. Of, pazar oldu. Vur ona Bloody. Helal. De. Oo. Bazen böyle sürprizler yapabiliyor. Bak videoyu özel oynuyor benim. Yoksa böyle goller imkansız yani Bloody'den. Tanıyorum yani. Ben eminim videoyu özel yapıyor bunlara. Ana gelmiyor sandım ya. O abi ne vurdu adam. Adam ne vurdu be. İyi. İyi zaten üç sıfır neyin kafası. Gel kalede durak trolleyek. Gel gel. Kalede durak trolleyek. Uzaklaştır dön geri dön. Geri dön geri. Topu uzaklaştır geri dön. Uzaklaş ya. Topa vuramıyor ki. Kalede dur kalede gel kaleye gel kaleye. Bırak trolle. Hala gol mü atacaksın? Hop. Kıtla. Hop. Kıtla. Hey, böyle de o mu. <laughs> Oğlum kalede dur diyorum iyi ki ya. Bloody intikam. Onları patlat Bloody. Gidin başka yerde oynayın oğlum ya. Adam altından geçti. Baba kurtarıcı oldu bak bak. Baba pro. Gençler size bir Tokyo ne? Ya ben bu oyunun driftini çok seviyorum ya. Bak şimdi. Of çok güzel drift atılıyor bu oyunda ya. Of ya çok güzel. Abi ya bırak dalga geçecek biraz, trolleyek şunları ya. Bırak kalsınlar. Ya illa diyor gel gol at diyor. Ya adamlar gol atamaz ben eminim. Diyecekler dur. Hop hop. Hop. Nos basınca da oyunu drop murop diyor. <laughs> Şu an bu pozisyonu gördükten sonra balgam çıkarttım. <laughs> Eleman da bayağı poşet ya, bunlar yarı profesyonel. Ne hard poşet yani. Very hard poşet. Hard yani hard. Ya bak abi bir şey oldu Allah dur bu çocuğa bir şey oldu.
Acaba nereye gitti? Şu an çok merak ediyorum. Şu an düştü mü acaba ya? Büyük ihtimal interneti gitti. Evet. Evet bak arıyor şu an ya. Dalga geçiyor benimle ya. Ben dalga geçiyor ya. Ha geldi galiba, dur. Geldi ama konuşmuyor. Bak mikrofonu da kapat. Hop boom. Elemanlar bayağı poşet. Şu an galiba Bloody geldi, çağırıyor. Bir ikinci maçı da yaparız. Videoyu bitiririz. Bayağı bir iyi mi ne oynuyorsunuz dedi elemanlar. Well played G G diyor. Ve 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 baba G G. G G yes, G G bitches. G G bitches. Tabi lan. Baba dokuz yüz elli skor. Seviye atladı, yirmi dört level. Ayık olun. Şimdi bakalım Bloody hala lobideyse, gruptaysa bir maç daha atalım. Değil de bir davet atayım. Beni duyuyordur o. Bakalım. Ana menüye dönemiyorum şu an. Beni ana menüye göndermiyorlar. Şimdi oyuncu davet et diyorum. Bloody. Bloody. Hı, Bloody giriyor. Arabamda gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir araba. Arabam güzel ya. Bloody. Bloody geldi galiba, davet istiyor şu an. Davet ettim. Geldi. Oo, Tokyo aracını almış. Şekil atıyor. Şimdi bir maç daha bulalım. Potalar mı oynasak bir kere de? Potalar mı oynayak? Ne oynayak? Söyle. Yaz yaz. Şeye yaz. Team'den yaz. Şimdi gider Skype'den yazar. Get Kraken mı? O Kraken. Of. Araba, araca bak ya. Adam hepsini almış araçları. Bloody. Yes. Basketbol mu oynuyor? Hadi basketbol oynayak ya. Yazma tamam. Lanet olsun. Tamam yazma yazma. Da araba çok şekil senin be. Savaş aracı mübarek. Şu arkadaki nosa bak, şey motora. O çok şekil ya. Hoşuma gitti. Bir de benimkine bak. <laughs> Yükle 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 yükle. İnşallah güzel map gelir. Söverim.
Ha zaten potalar oynuyoruz. Daha ne map'i gelecek abi. Dur lan. Dur lan, W'ye basayım derken. Hop. Of. <laughs> Baya güzel gol atıyorlar elemanlar kendi. Ne yapıyorsun? Ters vurma, ters vurma. Hadi be, hadi be. Ah, hadi. Oo. Hemen yazalım. Bu arada takıma Y tuşuyla yazıyor da normal acaba chat'e ne hangi harfe basıp yazıyor? Şu an onunla o. Aa dur. Neymiş? Dur, T mi? Aynen T. G S. Aa nosum bitti. Lan nos bastım ilk başta ya salak gibi. Aa, of iyi vuramıyor elemanlar ya. Be hadi, hadi be. Ulan ucunda kaldı be. Dur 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 dur. Elemanlar çok fena geliyor. Bırak be Bloody, ne yapıyorsun? Ah be. Oo, ya bana ne çarpıyor? Psikopat mısın? Tamam, orada oradan atamaz dedim de. Az kalın atıyordu vallahi. Hop. Hop. Değil mi? Gol olmasın mı? Gol diyorum basket. Ova. Evet. Easy goller, easy. Hop abi abi çok fena vurdum. Adam buslanmadı lan. Adamın umurunda değil vallahi. Of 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 of. Çok fena geliyor top. Ya vallahi vuramadı ya. Bayağı poşetler. Potaların rekabetçisi çıksa hadi be ucunda kaldı ya. Allah Allah Allah. Çok fena geliyor. Of. Abi çok fena geliyor. Dur atacak. Ya bırak işte ya. Oha. Abi are you fucking Are you fucking kidding me ya? Ah! Busladı beni. Çok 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 çok. Hop. Hop. Ulan bırakmıyor. Abi yok. Of. Son anda. Ah. Ulan niye abanıyorsun topa oğlum? Abi ya. Tamam zaten biz yeniyoruz, neyin kafası.
Of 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 of. Ulan ne oluyor? Top mu bug'a giriyor? Anlamadım. Ne oluyor? Abi şu an ben şu an benim başım döndü. Ben içeri niye giremedim? Orada bir şeye çarptım ben ya. Bakayım. Ulan ya çarp. Ben de ne G G's ya? iki bir yeniyoruz elemanlar G G's diyor. Ee, bu arada kim yazıyor bana ona ona. Abi gol yeme Bloody. Bloody diyor zaten ya. Vur o topa. Ulan Allah'ım ya. Çağrı al diyor. Of. Abi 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 abi. Of. Hadi be hadi be hadi be hadi be. Of. Süper bir basket. LeBron James. Nasıl yükseldim? Ara ara diyor, trollüyor. Bak delirtecek beni Johnny'ye. Hayır, aha. Vallahi şimdi herkes girmeye başladı. Emre de girdi. Herkes çağrı diyor, bu ne? Çağrı çabuk diyor, bu ne? A, a, a. Abi are you fucking kidding me? Nasıl girdi? Affedersin diyor. Ne affedersin? Düz geleyim. Of tamam, o top bende, bak şimdi izle. Ulan ya uçtu gitti top. What the fuck ya. Hop. Çok seviyorum ya bu oyunu. Hop. Of. Of. Ay. O giriyordu lan. Oha, internet gitti bir ara. G G S. S iki Z. Double Z. Ne maçtı be. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve e, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live.